Herkese selamlar. Ben Refika, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizlerle güzel değerlendirmeyi alabileceğinizi düşündüğüm bir çiçek modeli karşınızda olacağım. Aslında yetiştirebilseydim sizlere küpe çiçeğimi yapacaktım ama bu sefer olmadı. Bir sonraki videom diye düşünüyorum. Hayırlısı bakalım. Arkadaşlar bu çiçeğimizi bordo rengi, ekru ve yeşil bir detayımızda yer vereceğim. İğnemde bordo ipliğim var ve bordo rengimizle başlıyorum arkadaşlar. Sihirli halkamı oluşturdum. Buraya 5 tane ilmek atacağım. Ve sonrasında ipimi çekiyorum. Tekrardan battığım ilmeklere yine bataraktan bir tur atıyorum arkadaşlar. Parmağımın ucunda hem dönüyorum hem ilmeklere batıyorum sırayla. Evet, bu şekilde 5 ilmeğe sahibim şu an. İpliğimin dibine bataraktan 1, 2 ve 3 ilmek atıyorum. Başa geçtim. Yarım bir yaprağımız olacak burada arkadaşlar. Dibe batıyorum. Baştan ve sondan arttırarak yapıyorum bunu. Bu modelimden tesbih ucu olarak yaptım. Instagram sayfamda var arkadaşlar. Tekrar bir motif olarak yapayım dedim. Bu şekilde görüp değerlendirmenizi istedim. Tekniğim aynı arkadaşlar. Baştan ve sondan arttırıyorum sadece. Ve tekrar dibe battım. 3, 4, 5 ilmek sayısına sahibim. Tekrar başa geçtim. Yine dibe battım.
Bir sonraki ilmeğim, daha sonraki ve bu şekilde sona kadar devam ediyorum. Bir kez daha dibe battım ve arttırdım iğne sayımı, böylece 6'ya çıkarmış oldum. Burada ben dibe batıp devam edeceğim bu şekilde. Diğer 4 ilmeğe de aynı şekilde 3 ile başlayıp baştan sondan artıraraktan 6 ilmek sayısına kadar çıkacağım arkadaşlar. Diğer 4 yaprağım da aynen bu şekilde olacak. Aynen böyle. Diğer 4 yaprağımı da yaptım aynı şekilde. Şimdi diğer rengime ve diğer işleme geçiyorum arkadaşlar. Bu yarım yapraklarımızı diğer rengimizle tamamlayacağız. Herhangi bir yaprağımın buradaki ilmeğinden başlayabilirim. Burada dibe batıyorum tekrar. Bir sonraki ilmeğim. Tekrar aynı şekilde sıradaki ilmeklere batıyorum. Ve tekrar dibe battım. Hatırlarsanız bu yarım yapraklarımız 6 ilmekti. Şimdi bir tane daha böyle bu rengimizle gittik. 7 ilmek oldu. Tekrar başa geçtim. Şimdi arkadaşlar eksiltiyorum. Yani dibe batmıyorum. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Dipten arttırmaya son verdim. Sıradaki ilmeklere batıyorum ve sadece 3 ilmek kalana kadar bu şekilde devam ediyorum. Biraz ilerleyeyim arkadaşlar. Evet, son katındayım. 3 ilmeğimi oluşturacağım burada.
Aynen bu şekilde yapacağız arkadaşlar ve kesiyorum burada. Diğer yine aynı yapraklarımıza aynı işlemi yapalım. Evet arkadaşlar, ben tamamladım hepsini şu şekilde yaptım. Evet, bu yapraklarımızı şimdi arkadaşlar biraz şöyle yarım bir şekilde çevireceğiz. Herhangi bir yaprağımızdan başlayabiliriz. Yarım çevireceğiz arkadaşlar. Bordo rengimizin oradan, bitim yerinden buradan iğnemizi şöyle takıyorum. Ve alta da arkadaşlar şöyle 3 kat ip yatıracağım. Böyle devam ediyorum. Bazen çevirmelerde bu ipler unutuluyor. Eğer uzun bir altta ipliğiniz varsa bunu parmağınıza da dolayabilirsiniz. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz. Kontrolünü sağlayabilirsiniz. Eğer artık ipler oluyor, bazen kısa oluyor onlar. Bu şekilde parmağımıza dolayamayız tabi. Ama eğer ki ipiniz uzunsa alttaki, böyle önünüzde kontrolü sağlayacak şekilde parmağınıza dolayabilirsiniz. Evet, burada diğer yere geçişimiz arkadaşlar. Yine aynı karşı tarafa batarak geçiş yapıyoruz. Araya bir ilmek bırakıyoruz. İğne ipliğimi kaçırmışım galiba. Tekrar geri dönüyorum. Evet, bu şekilde böyle ilerliyorum bakalım.
Başladığımız yere kadar bu şekilde gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzelce bir çevirdim, başladığım yere geldim. Dediğim gibi aradaki geçişleri bir ilmek bırakabilirsiniz pay olarak. Çünkü bu tür çevirmelerde eğer ki bu yapraktan diğer yaprağa bataraktan bir birleştirme yaparsanız yapraklar çekişir, kamburlaşır. Olmaz yani. Bu şekilde araya bir ilmek payı bırakaraktan geçişler yaptınız mıydı? Böyle düz duruyor arkadaşlar. Evet, diğer rengime geçiyorum ve diğer işlem arkadaşlar. Biraz yeşil rengimize ihtiyacımız var. Araya bir küçük detayda bulunacak kendisi. Arkadaşlar şuradaki ilmeğe batıyorum. Minik bir rol alacak yeşilimiz. Fazla bir katkıda bulunmayacak ama bazen derim ya hani küçük bir rol alır ama büyük bir hava katar bazı renkler. Karşıdaki aynı yere batıyorum. Bir ilmeklere. Buraya boşluğa giriyorum. Bu uzunlukta olmasına dikkat edeceğim. 3 tane çiftlik atıyorum. Evet, yeşilimiz sadece bu kadar katkı sağlıyor arkadaşlar. Ben biraz ilerleyeyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde oluyor yeşillerimiz. Bu kadarcık katkıda bulunacaklar. Diğer işleme geçiyorum. Biraz süsleyeceğiz etrafımızı. İsterseniz burada iki iğne çalışması yapabilirsiniz. Aynen benim buraya hazırladığım iğnemi, diğer iğnemi. Ya da isterseniz sırayla yaparsınız. Hangisini kolay bulursanız tercih sizindir. Herhangi bir yeşilimin ilk ilmeğine batıyorum. Diğer yedek iğnem bayağı bir büyükmüş. Herhangi bir ipliğin üzerinden alıverdim öyle çekmeceden. Büyük iğneyle çalışamıyorum. Yani elim hep küçük iğneye alışık olunca. Şimdi burada konuştuğum için anlatamadım. Şimdi diğer yerde anlatacağım arkadaşlar size.
Evet, dediğim gibi yeşilimizin ilk çiltiğine batıyoruz. Küçük bir şey yapıyoruz. Şu şekilde bir çiltik atıyorum yine. Batıyorum, tekrar dibe iniyorum. Buralara başka şekilde örnekler de yapılabilir. Aslında çok var. Şuradaki yerleri sonra halledebiliriz. Diğer rengime geçiyorum. Yine aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Şu ipleri, artan ipleri sonra temizleyeyim ben. Şimdi burada oyalanmayayım. Evet, sonra tekrar yine ekruyu aldık. Evet, bu şekilde bütün dallarımız böyle olacak arkadaşlar. Dediğim gibi birinci ilmekleri rengi yapıp sonra tekrar ikinci yapıp üçüncü derken bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da çift iğne çalışın. Keyif sizin, nasıl isterseniz arkadaşlar. Bu örnekteki gibi olacak diğerleri de. Ben hemen yapıp ortaya da herhangi bir fiskil ya da tohum yapabiliriz arkadaşlar. Ben küçük bir detay düşünüyorum. Onu da yapayım ve karşınıza tekrar nasıl göründük diye bir çıkalım. Evet arkadaşlar, kenarları yaptım ben. Şimdi ortaya bir tane fiskil ayarladım. Tohum diyeyim diğer ismiyle. Onu yapıyorum. Bir halka oluşturup arkadaşlar içine 10 tane ilmek attım. Şimdi bunu buraya güzelce sağlamlaştırayım diye bir alt yüze iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Bir kere daha bir inip çıkarsam tamamdır diye düşünüyorum. Tamam, şimdi arka yüzden arkadaşlar sonlandırıyorum.
Evet. Ne yapmışız? Şöyle bir dön bakalım bize. Evet. Gayet de güzel oldu. Değil mi arkadaşlar? Evet, bu şekilde. Diğer rengimiz de böyle. Diyorum tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.